Sevgili seyirciler, sizlere Citroen'in C bir modelini tanıtacağız. Ancak biraz e, hava şartlarından öncelikle bahsetmek istiyorum. Isı sıfıra yakın bir dereceler, iki dereceler civarında seyrediyor ve şu an e, karla karışık yağmur yağışı altındayız. Aracı da tabii ki bu zorlu şartlarda kullanıyoruz. Hem hava sıcaklığı çok düşük, hem yağış var, hem yollar su içinde. Şimdi C bir, e, özellikle şundan bahsetmek istiyorum. C bir tam bir şehir içi kullanımı için tasarlanmış bir otomobil. Yani bu otomobilden performans beklentiniz varsa işte o zaman yanılırsınız. bir litrelik bir motor var test aracımızın üzerinde ve altmış sekiz beygir güç sunuyor bu motor. Dolayısıyla dediğim gibi performans anlamında bu beklentide olanların beklentilerini karşılamayacak bir otomobil. Ama şehir içinde kullanayım, pratik, kompakt, rahat, sevimli bir aracım olsun diyorsanız o zaman düşünebileceğiniz bir otomobil. C biri sizlere ilk lansmanından itibaren tanıtmaya başlamıştık biliyorsunuz. Bu kez bir haftalık bir süreçte İstanbul'da kullanma şansını yakaladık. Ancak e, dediğim gibi kullandığımız iklim şartları nedeniyle oldukça zorlu bir döneme denk geldi ve trafiğin de ekstra yoğun olduğu bir döneme denk geldi. Bu dönemde aracı biz kullandık. Bu sıkışık trafikte ufak kompakt yapısı nedeniyle oldukça rahat ettik. Hem manevralarda hem park yaparken dar alanlara girmekte hiç zorlanmadık. Ufacık yerlere aracımızı sığdırabildiğimiz için rahatlıkla park edebildik. E, otomatikleştirilmiş bir şanzımanı var. Bu şanzıman size konfor sağlıyor. Sıkışık trafikte yorulmanızı önlüyor. Ancak vites geçişlerini hissediyorsunuz. E, gaza ani basmalarda aracın yığılmasını da görüyorsunuz. Bunu da belirtmek lazım. Yani çok rahat bir şanzıman olduğunu söylemek zor. Ama size konfor vaat ediyor mu? Evet, konfor vaat ediyor. Aracın dış yapısına baktığınızda kısaltılmış bir kaput, onun altına entegre edilmiş şık bir ızgara ve büyük bir logo gözümüze çarpıyor. Önden arkaya doğru baktığımızda şık detaylar, şık tasarımlar bizi karşılıyor C birin dışında. Gençlerin daha çok tercih edeceği bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bunda tabii ki araçta kullanılan renklerin de etkisi büyük. Özellikle hem dış hem iç detaylardaki yaratılan kontrastlar, renklendirmeler de aracın daha şirin, sempatik durmasını sağlamış.
Yine buna e, ek olarak aracı daha sevimli yapan unsurlardan bir tanesi açılır kapanır tavanı sevgili seyirciler. Bu tavanı içerideki bu elektrikli düğme sayesinde rahatlıkla açabiliyorsunuz. Böylece bir kabriyole otomobil kullanma havasına da bürünüyor otomobiliniz. Test aracımız koyu bir renge sahip olmasına rağmen üzerinde kullanılan aynalardaki ve içeride kullanılan bu pembeye yakın e, kırmızıdaki detaylar, kontrastlar onun sevimli ve farklı gözükmesini sağlıyor. Bu da aracı kişiselleştirmede size bir imkan sağlıyor. Direksiyondan başlayalım. Direksiyon üç kollu bir yapısı var ve bunun üzerindeki kumanda düğmeleri yardımıyla da menülere erişebiliyorsunuz. Telefona ve ses sistemine erişebiliyorsunuz. Direksiyonun hemen arkasında ise vites pedalcıklarını görüyorsunuz. Bu pedalcıklar yardımıyla da otomatikleştirilmiş robotize şanzımanı manuel olarak kullanma imkanı e, sağlanıyor. Göstergelere gelince direksiyonun hemen arkasında büyük bir yuvarlak daire içine yerleştirilmiş göstergeler ve hız e, kadranı burada. Onun içinde yuvarlak bir ekran var. Buradan e, araçla ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Örneğin ortalama yakıt tüketimimizi ben şu anda görüyorum. Vitesin konumunu buradan görebiliyorum. Koltuklar da yan destekleri sayesinde sürücü ve yolcuları, ön yolcuyu özellikle iyi kavruyor. Konforlu koltukları var. Aracın içi ufak yapısına rağmen dışarıdan baktığınızda daha ufak durmasına rağmen içeride ferah bir alan bizleri karşıladı. Rahat oturabiliyorsunuz. Sağdaki yolcu ile sürücü arasındaki hafif boşluk sayesinde de bir sıkıntı olmuyor. Ama unutmamak lazım ki bu A segmenti bir otomobil ve ufak bir yapısı var. Çok fazla da bir şey beklememeniz gerekiyor. Torpidoya baktığınızda sert plastik malzemenin kullanıldığını görüyorsunuz. Ancak yeni tasarımlar sayesinde bu sert plastik malzeme eskisine oranla daha kaliteli, daha şık duruyor. Ama tabii ki segmentinin normal standart donanımları arasında yer alıyor. Orta bölüme baktığımızda dediğim gibi kontrast yaratılması adına bu kırmızı pembe renk entegre edilmiş ve şık ferah bir görüntü sağlamış. Buradaki renkli dokunmatik ekran sayesinde de Bluetooth üzerinden telefonunuzu bağlayıp müzik sistemini kumanda edebiliyorsunuz. Telefonunuzu buradan kullanabiliyorsunuz. Onun altında sağ tarafta dörtlü ikaz düğmesini görüyorsunuz ve orta bölümde klimamız mevcut. Manuel bir klimamız var. Bütün ısı ve havalandırma ayarlarını buradan manuel olarak siz yapıyorsunuz. Tek bölgeli bir klima. Onun altında U S B ve A U X girişlerini görüyorsunuz sevgili seyirciler. Biraz daha aşağı indiğinizde telefonunuzu koyabileceğiniz bir alanla iki adet bardak koyma bölmesi bulunuyor. Ee, dediğim gibi şehir içi trafiğinde sıkıldığınızda buraya kahvenizi ya da içeceğinizi rahatlıkla koyabilirsiniz. Biraz geri geldiğinizde ise robotize şanzımanın vites kolunu görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üç modu var. Ee, boş, geri ve drive modları var. Sol tarafa çekerseniz manuel olarak da kullanma şansına sahipsiniz.
Geri pozisyonunu aldığınızda vitesi, buradaki ekran aynı zamanda geri görüş kamerası olarak da size yardımcı oluyor. E, dolayısıyla ufak kompakt bir aracımız var demiştik. Görüş açıları oldukça iyi, bir sıkıntı yaratmıyor. Ancak bu kamerada size yardımcı olarak daha kolay manevra yapmanızı, daha kolay park etmenizi sağlıyor. C birde ön iki cam elektrikli sevgili seyirciler. Onu da sürücü tarafından kumanda edebiliyorsunuz. Arka camlarsa dışarı doğru içerideki mandal vasıtasıyla açılıyor. Dolayısıyla arkada oturan biri yoksa, e, önde oturuyorsanız bu camları açmanız mümkün değil. C bir sevgili seyirciler kompakt yapısının altında birçok güvenlik ve teknolojik unsuru da barındırıyor. Onu da söylemek lazım. A B S'nin yanı sıra hava yastıkları yine bu araçta standart detaylar arasında yer alıyor. C bir elektronik fren gücü dağılım sistemine de sahip. Bu da tabii ki aracın güvenliğini arttırıyor. Aracın kompakt yapısı sayesinde kullanımı çok rahat sevgili seyirciler. Onu hep söylüyorum. Virajlara girdiğinizde de minik yapısıyla çok rahat dönebiliyorsunuz. E, araçta bulunan E B D ve A B S sistemleri sizin güvenli bir şekilde virajları almanızı sağlıyor. C birde aynı zamanda C S C adı verilen viraj denge kontrolü sistemi de mevcut. Bu da virajda fren yapma esasında dengeyi optimize ederek, tekerleklere ayrı ayrı, e, idare ederek fren gücünün optimize bir şekilde yapılmasını sağlıyor. Bu sistemde A B S fren sistemi ile birlikte çalışıyor. C birin bir önceki neslinden farkına değinecek olursak sevgili seyirciler, bir önceki modele göre yeni C bir yirmi altı milimetre uzamış, beş milimetre alçalmış ve on beş milimetre daralmış. Tabii ki bu yapısı sayesinde biraz daha yol tutuşu, ıı, arttırılmış aracın, daha keyifli bir yol tutuşuna sahip olmuş. Dingil mesafesinde herhangi bir artış olmamış bu arada, onu da belirtmek lazım. En baz modeline baktığımızda ise bir önceki nesline göre beş kilogram daha ağırlaşmış. Biliyorsunuz son, e, çıkan araçlarda genellikle araçlar daha hafifletiliyor. Ancak C bir beş kilogram daha ağır hale gelmiş. Bagajda ise üç milimetrelik bir daralma söz konusu olmuş. Motor seçeneklerinde de herhangi bir değişiklik yok. bir litre ve bir nokta iki litrelik motorlar var. Biz bir litrelik, e, aracı kullanıyoruz. altmış sekiz beygir gücünde üç silindirli bir motor. Motorlar değişmese de motorlar biraz daha verimli hale getirilmiş. Fabrika verilerine göre dört nokta bir litre olan tüketim değerini bizim kullanımımızda bu olumsuz hava şartlarını göz önüne almak gerekiyor ve şehir içinde dur kalklarda kullandığımızı göz önüne almak gerekiyor sevgili seyirciler. altı altı buçuk litre arasında değişti. Ancak, e, daha rahat bir trafikte, daha iyi bir hava şartında da bu verinin düşeceğini unutmamak lazım.
Evet, şu anda yokuşta duruyoruz C bir ile. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Yokuş kalkış destek sistemi devrede olduğu için aracımız kaymıyor. iki üç saniye sonra fren kendini bıraktığı için geri geri aracımız kayıyor. Tabii ki bu süreçte siz gaza basacağınız için aracı kaydırmadan kaldırmanız mümkün. Burada gaza bastığınızda motordan gelen o pırlamayı duymanız mümkün. Ancak tabii bu kadar zorlamadığınız zaman da motor sesi, sesi sizi içeride rahatsız etmiyor.